Şimdi benim eFootball'da yaptığım maçlara bakacağız. Saçlarım şekil. Kapıyı kapatmayı. Saçlarım şekil anlıyorsun. Her zamanki gibi saçım şekil. Icardi. Icardi hani geçen sene böyle yapıyordu ya saçını. Yani oradan özendim. Yaptım. Geçen seneden beri yapıyorum aslında bu saçı. Icardi benden bulmuş. <laughs> Şaka şaka. Şimdi futbolda yaptığım maçlara bakacağız yine. Seri iki. Sonra arkadaşım Raypak çıkarmış Degent Boy'dan. Ben de bu arada gol oldu da bu kareleri tamam kare karesine ulaşınca o Degent Boy'dan açacağım. Orada çıkarmadığım şey kaldı. Bu arada ben teknik direktör Okan Buruk aldım. Aa. Şu anda da Fernando Torres. Bakalım İspanya'yı yenmişim. Yenmiş miyim lan? Bak şöyle bir kadro. Hocam. Bundan bahsediyoruz. üç bin yüz bir. Yenmiş miyim bakalım. üç sıfır yazıyordu. Evet yenmişim üç sıfır. Buna üç sıfır yenilmişim. N- nasıl? Biz Messi'nin Showtime'ını yüz iki yapamamışız. Yapamadık. Adamlar Pots'unu yüz iki yapıyor. He, arkadaşım şuraya baktan çıkardı. Bak bende olan oyuncuları söyleyeyim. Şey konuş artık. Neyse söylemeyeceğim ya. Zaman uzatmak istemiyorum. Buna bir sıfır yenilmişim. Ben ne yapmışım ya? Bombacı Mbappe var ama. Adamlar. Abi adam iyi. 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 Evet. Konuş artık. Şimdi bir bir berabere kalmışız. Şöyle bir şey. iki bin yedi yüz kaç lan? elli iki. Damla Grindro galiba. Tek tek aynı. Bir tane arkadaşımla yaptık. Şöyle bir kadrosu var arkadaşımın. Hepinizi de yenebilir ha. Penaltılarda yendim ben onu. Beşiktaş'a iki sıfır yenilmişim. Eyvallah. üç bin yüz yirmi beş bombacı son. Eyvallah.
Saçlarım yakıyor. Şimdi üç sıfır yenilmişim. Ben ne yapmışım ya? Klasmanda hepsi bunların ha. Klasman kasıyorduk. Bakalım. Ben söyleyeceğim. Kafacı Ronaldo'su var. Şöyle bir daha kadrodan bahsediyoruz. İyi bir kadro. Adam dünya üçüncü klasmana çıkmış. Ben de çıktım. Ben de çıktım. üç sıfır yenilmişim. Abi ben ne yapmışım? Bu adam iki kere üçüncü klasmana çıkmış. Ben de iki kere çıkmışım. Messi'si var bombacı. Ben bomba bombayı çok seviyorum. Cole Palmer istiyordum. O paketten vere vere Mbappe verdim. Bir tık üstünü verseydin yani. üç sıfır yeni. Abi ben ne yapmışım ya? Ben bu videoyu çekmek istemiyorum. Bombacı yamalı var. Bir şey diyeceğim. Standart kartların hilesi nasıl? Bak mesela Salah yüz bir yapmış. De Bruyne doksan dokuz yapmış. Leva'yı yüz yapmış. Onun hilesi ne? Bu arada Yamal çok güzel bomba atıyor. Buna berabere kalmışız. Puşkaş çıkarmış. Modric çıkarmış. Drogba çıkarmış. Başka Marmoush almış. Seçmeli sözleşmeden. Yok be. Böyle bir kadro hocam. Ben şu Pele paketinden açacağım da Fernando Torres alacağım diye. G S hoplatan. Şikayet ettim ben seni. Dur bir daha şikayet edeyim ya. Eylem. Şikayet et. Uygunsuz at. Zaten şikayet edildi diyor. E neden hala daha kaldırmadınız oyundan? Şöyle bir şey. Bombacısı yok. Ben bununla takılmam. Bana böyle hesap verecekseniz bombacılı hesap verin. bir sıfır yenmişim bu arada ben o G S hoplatanı. iki sıfır yenilmişim. Rakip şu anda o rakip şu anda oyunda. Pele çıkarmış. Ben bu Konami'yi baskına gidiyorum. Balkondan sesler geliyordu. Yapamadım. Kvara var, bomba. Woohoo! Cavani var. El Matador. Mbappe'si var bende olan. Woohoo! Lampard çıkarmış. Ben bir tane çıkarmadım. Siz hangi big time'ları çıkardınız? Ben çıkaramadım da hiç. on altı tane açtım. Hiçbir şey gelmedi. Hatta kanıtını gösteririm birazdan. üç sıfır yenilmişim. Ben neden herkese yeniliyorum lan? Bunda bombacı var mı? Yok da teknik direktör.
Bak. Kadro çok güzel. Ama aşağısı elli altılık falan. Bunda penaltılarda dört üç yenmişim. Gerrard var. Big time. Makele var. Böyle bir kadro hocam. Penaltılarda üç iki yenilmişim buna. Buna penaltılarda üç iki yenilmişim. Şimdi göstereceğimi. Lukaku çıkarmış. Doe çıkarmış. Declan Rice. Declan Rice. Cavani, Doe, Serginho, Fernando Torres. Bende de varacak olacak. üç sıfır yenmişim. Abi adam standart oyun, standart kadro kurmuş. Yok, Süper Lig kadrosu kurmuş adam neredeyse. Bak Süper Lig'den bir şey soracağım. O da standart Donnarumma doksan sekiz ne oluyor? Bak Süper Lig'den Torreira var. Osimhen var. Oha, Courtois da doksan sekiz. Icardi var, Kerem var, Mertens var. Başka da Süper Lig'den oyuncu yok. A, Süper Lig değil, Galatasaray diyelim. Üçüncü klasman çıkmış. Bu ne? Bir kampanyadan alınabilir. Hızlı kontratak oynatıyor galiba. Buna penaltılarda dört bir yenmişim. İyi, epiklerini söyleyeceğim. Roberto Carlos, Tony Adams, Rijkaard, Fernando Torres, Drogba, Ribery, Beckham, Neymar, Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. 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 Penaltılarda üç bir yenilmişim. Reis atı dedi. Epiklerini söyleyeceğim yine. Van Buyten, Tony Adams. Ben de çıkaracağım o Tony Adams'ı. Ribery bedavadan verilen. Başka da epiği yok. Ve son kadrodayız. üç sıfır yenmişim. Serdar Dursun. Van Buyten, Cannavaro, Busquets, Drogba, ay Maradona. Bu kim lan? Van Buyten galiba. Yok lan. Van Nistelrooy. Evet. Fernando Torres, David Villa. Başka Beckenbauer, Tony Adams, Sneijder. Bir de bunu da tanımıyorum. Bale'ı falan var. İyi kadro. Şimdi ben hiç epik çıkaramadığımı size iddia edecektim.
Dur. Kadro dışı oyuncularım. Böyle. Kadrom. Teknik direktörü görüyor musunuz? Mbappe, Yamal, Messi, Musiala, Declan Rice yüz bir yaptı bu arada. Beckham, Gvardiol, Vitor Bahia'yı çıkardım ben. Başka Olao'yu yüz yaptı. Başka da güçlendirdiği yok valla. Yani ben görmedim. Gördüysem de. Arkadaşlar Cavani sol açıkta iyi oynuyor mu? Yani koyayım Yamal yerine yoksa Messi yerine mi koyayım yoksa Mbappe yerine mi koyayım? Ben Yamal yerine koydum onu ya. Yamal yerine koydum, sonra da Mbappe ile yerini değiştirdim. Neye bakıyor? C. C bakıyor. Senin kafan nasıl birader? Kafa doksan iki. Ben daha geliştireceğim onu, dur. Cavani'nin özel basımını yapacağım size. Bak. En üstteki hedef yani dur ben size göstereceğim. Şu en üstteki on, altındaki dört, duba boş, yay şey sekiz, ayakkabı beş, gerisini de kafaya basın. Yok, gerisini kafa olma. Onu da topa basın. Bitti. doksan sekiz oldu. Hepsini kafaya bastık çünkü biz. Neyse böyle olabilir. Bakın özellikleri böyle hocam. Bak şurada. Ben bunun özel basımını sevdim. Size söyleyeyim. on beş. Nasıl söyleyeceğim onu? Şöyle. Hemen bakın. on, beş, sekiz, beş, on iki. Şey yapacağım. Hemen alıp. Şöyle bir basım yaptım. on, iki, sekiz, beş, on üç. Bence öbür basım daha iyiydi. Nasıldı öbür basım? Şu iki, şu üç, dört. Heh. Öbür basım. doksan sekiz ama özellikleri çok iyi. Ben artık hep böyle oynatırım Cavani'yi.
Bak şöyle bir şey yapacağım. Heh. Ama Messi O S'de çok beğenmiyorum ben. O yüzden böyle yaptım. İyi yapmış mıyım? Oğlum bak, Cavani'nin babası mı benim için, sizin için kötü olabilir tamam. Ama benim için güzel. Şimdi bana laf edenler olabilir. Cavani'nin neden derecesini yüzden doksan sekize düşürdün? Benim reytingle alakam yok. Benimki özellikleri. Siz bana kü- küfredebilirsiniz mesela. Neden derecesini yüzden doksan sekize düşürdün falan. Bu benim özelliklerim. Sen reytingine önem veriyorsun ve özelliklerine vermiyorsun. Ben ama özelliklerine önem veriyorum. Reytingine vermiyorum. O yüzden neyse boş ver. Çok boş yaptım. Beceri antrenmanım yok. Ölü yaprağı var ama ölü yaprak vuramıyor adam. Pozisyon basalım. O bir tane varmış ama gerekli oyuncuya basacağım. O şey Yamal. Yamal'ı O S çıkarmak istiyorum ben. Yani hadi çık be O S. Sağ kanat ne ya? Zaten sağ kanat oynuyor ki bu adam. Evet arkadaşlar. Başta.